Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun mu kanalı olarak yeni bir Roblox oyunuyla karşınızdayım. Ee, arkadaşlar bugünkü oynayacağımız oyun P U B G Mobile. E, biliyorsunuz P U B G Mobile çok e, popüler bir oyun. Ve bunun da Roblox oyun kutusu içinde e, olduğunu gördüm. E, ve bu oyunu oynayacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. E, şöyle oyunu anlatmak gerekirse görüyorsunuz aşağıda bir, iki, üç ve dört, beş, altı şeklinde e, materyallerimiz var. Yani e, paraşüt, e, onu atlarken açıyoruz arkadaşlar. Tabanca, e, S M G, av tüfeği, A K kırk yedi ve son olarak da keskin nişancı e, silahımız var. E, belirli bir harita var arkadaşlar. O haritanın içinde e, mücadele ediyorsunuz ve şu anda biz aslında bir uçağın içindeyiz. E, buradan atlayacağız arkadaşlar. Paraşütümüzü açacağız ve aşağıda diğer arkadaşlarımızdan mücadeleye başlayacağız. E, şurada görüyorsunuz bir arkadaşımız eline A K kırk yediyi alıp hazır bir şekilde bekliyor. E, evet arkadaşlar, dilerseniz oyuna başlayalım. Bakalım bizi nasıl bir e, ortam bekliyor, görüşelim. Evet. Paraşütümü açtım şu anda. Evet. Evet. Harita çok büyük bir harita değil arkadaşlar. Şöyle orta büyüklükte bir harita. Şöyle hızlıcana indik aşağı. Evet. Hemen arkadaşlar. Hemen evet. Biraz alışmam gerekecek sanırım. Evet arkadaşlar. Evet, biz ilk mücadelemizi kazandık ama diğer arkadaş da bizi vurmayı başardı. <laughs> Yani beraber kaldık gibi oldu. Evet, şöyle hızlıca tekrar başlıyorum arkadaşlar. Evet, şu aşağıda görebiliyorum. Şu kenarlara da inilebiliyor. Ee, arkadaşlar çok eskiden e, yani biz internet kafede oyun oynarken e, Half-Life ve Counter Strike vardı. O oyunları oynardık biz. E, o, o oyunlardan dolayı biraz aşinalığım var bu tür oyunlara. Ee, evet. Sanırım havadayken bizi vurdular. Hiç aşağı inemedik. Şöyle tekrar açalım. Paraşütümüzü. Acaba paraşüt olmadan aşağı direkt düşsek ne olur? Bir deneyelim. Evet, herhangi bir şey olmadı. Aslında paraşüte de çok gerek yokmuş. Direkt hızlı bir şekilde oyuna girmek için. Evet arkadaşlar, şurada birini gördüm. Bakalım. Keskin nişancıyla onu vurabilecek miyim? Evet, aşağı atladı arkadaşlar. Sanırım beni hissetti. Sanırım beni hissetti. Ve şurada biri daha var.
Ama çok zıplıyor. Evet, atışımızı yaptık ama vuramadık. Şu anda duruyor. E, yine vuramadım arkadaşlar. Hayır. Evet. Şu anda vurdum arkadaşlar.
Nice.
Ya biraz elimin alışması lazım dediğim gibi. Ee, bakalım nasıl olacak göreceğiz. Dediğim gibi daha önce ben yani eski zamanlarda, daha çocukluk yıllarında e, bu tür oyunları oynuyordum. El aşinalığım var yani. Evet, aynı yere bir arkadaşımız da geldi. Büyük ihtimalle bu aynı kişi. Orayı kendine mekan belirlemiş. Onu vuracağım şimdi. Evet. Onu tekrar vurmayı başardık arkadaşlar. Şöyle istiyorsanız sıcak çatışmaya girelim biraz. A K kırk yedi. Ee, bu tür silah, bu tür e, silahlarda arkadaşlar böyle basılı tutarak ateş etmek hiçbir anlamı yok. Eski oynadığım oyunlardan biliyorum. Şu şekilde arkadaşlar tek tek ateş etmek daha mantıklı. Evet, şurada bir arkadaşımız var. Şöyle. Tabii yani bu Roblox oyun şeyi biraz daha farklı olabilir. Evin içine kaçacağım arkadaşlar. Şu an ateş altındayım. Evet. Arkadaşlar orada biri var. Evet. Keskin nişancıyla yakından vurdum arkadaşlar onu. Şurada biri var arkadaşlar. Bu vurdular sanırım. Çatıdaydı. Buradan kaçmam lazım arkadaşlar. Burası tehlikeli bir bölge. <laughs> Evet. Arkadaşlar keskin nişancı yine çatıya çıktı. Evet, onu vurdum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hayır, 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 hayır.
Evet. Arkadaşımızı vurmayı başardık. Yakın çatışmada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yakın mücadelede. Ve şöyle arkadaşlar yüksek noktalara bakıyorum. Keşke evet şurada biri var. Ama evet onu vurmayı vurdu sanırım. Başka bir, evet şuraya bir keskin nişancı indi arkadaşlar. Gördüm onu. Kendini eğer biraz açık ederse onu vuracağım. Çatılar çok tehlikeli arkadaşlar. Aslında biz de bir dahaki sefere çatıya inebiliriz. Ama şu anda görüyorsunuz gayet iyi gidiyorum. E, şu, e, şu ana kadar bir defa vuruldum. Tabii ben biraz oyunu taktik oynuyorum arkadaşlar. Böyle ortala, orta tarafa atlayıp hemen şey yapmıyorum. Kendimi açık etmiyorum gördüğünüz gibi. Evet, yakındı atışlarım ama vuramadım. Şöyle. Evet, şurada gördüm arkadaşlar. Evet, onu vurmayı başardık arkadaşlar. Tek arkadaşlar keskin nişancı tek atışla vurabiliyorsunuz. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Keskin nişancıyla e, dürbünü açmadan da yakın mesafeden vurabiliyorsunuz. Bu e, daha önce oynadığım Half-Life ve Counter oyunlarında da aynı mantıkta. E, tabi orada vurmak biraz daha zordu ama burada daha kolay. Şöyle biraz A K kırk yedimizi alıp yakın temasa girelim. Evet, şurada biri var. Evet, onu indirdik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu anda gayet iyi gidiyorum. Siz ne dersiniz? Evet, çatı, çatı kısımlarda arkadaşlar keskin nişancı olabilir. Evet, bir arkadaşımız geliyor. Evet, onu da vurmayı başardık. Pompalıyla arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada birini gördüm. Atışımı yaptım ama vuramadım. İkinci bir atışımı yaptım, vuramadım. Tekrar attım. Aslında iyi atıyorum ama e, vuramıyorum. Vuramadım yani. Evet, burada bir arkadaşımız var. Evet, onu vurdum arkadaşlar. Siz de gördünüz. Onu harika. Evet, bir arkadaşımız da burada var. Onu da vurdum arkadaşlar.
Şu an gayet iyi gidiyoruz. Ee, şuradaki arkadaşımı vuramıyorum. Aslında çok iyi atışlar yapıyorum. Ama bir türlü vuramadım onu. Onu vuracağım arkadaşlar. Bu bir bu iş onur meselesine dönüştü. <laughs> Tabii benden önce başka biri vurmazsa o arkadaşı. Hani yakınlarımızda var mı? Şurada biri. Evet, şurada birini gördüm. O aynı kişi mi acaba bilmiyorum. O arkadaşımız biraz sinsice oynuyor arkadaşlar. Ah! Çok yakın atıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz açıyı genişten alacağım. Evet. Vurdum onu. Vurdum arkadaşlar onu. Şimdi burada biraz yakın çatışmaya girelim arkadaşlar. Dilerseniz. Böyle şurada birini gördüm. Dostum buraya gel, seni gördüm. Evet, onu vurmayı başardım. Arkadaşlar şurada yine bir keskin nişancı dostumuzu gördüm. Ama evet, onu vurduk arkadaşlar. Çok yine güzel bir atışla onu vurduk. Evet, şurada bir arkadaşımız var. Evet, onu da vurduk arkadaşlar. Sanırım o iki kişi takım arkadaşıydı. Gördüğünüz üzere birbirlerine, birbirlerine karşı e, saldırı durumları yoktu. Ve evet, bu şekilde de oynanabilir aslında. İki kişi girip e, birlikte ekip arkadaş, ekip gibi de hareket edebilir bu oyunda. Gayet de güzel olur. Evet, bu arkadaşımızı da vurdum. Yerinde durmayacaksın dostum. Yerinde durdun mu bu tür oyunlarda av olursun. Yerinde durmayacaksın. Yerinde durdun mu maalesef hedef sen olursun. Evet, şurada. Evet arkadaşlar, onu da vurduk. Gördüğünüz gibi. Şöyle hemen oraya yakın çatışmaya gireceğim arkadaşlar şimdi. Evet. Çatışmaya gireceğim. Ah! <laughs> Biraz önce söylediğim hatayı kendim yaptım. Yerimde durdum. Evet ama arkadaşlar görüyorsunuz gayet iyi gidiyoruz bence. Şu ana kadar sadece iki defa e, vurulduk. Ama onun dışında yani e, şu anda on bir dakika oldu. on bir dakika içinde sadece iki defa vurulduk. Bence gayet iyi iş çıkarıyoruz. Evet şöyle. Arkadaşlar şöyle dilerseniz şu e, kısımlara inmek istiyorum ben.
Ee, şu bin yüksek kale surlarına inebilir miyim? De, evet, ineceğim sanırım. Evet, bir ateş ediyor şu anda bana. Evet, şu anda bir ateş ediyor arkadaşlar. Evet, keskin nişancı. Seni gördüm dostum. Evet. Evet, güzel atışlar yaptım kendisine ama. Çık hadi. Sanırım o da beni gördü. Hayır, vuramadım. Çok yakındı. Aşağı kaçtı. Ee, şu evin. Evet, uçaktan ateş ediyorlar arkadaşlar ama buradan sanırım orası korumalı bölge. Şu anda ateş ediyorum ama görüyorsunuz. Vuramıyorum. Evet, şurada. Ah, evet, vurdular arkadaşlar. Aslında bu e, sur tarafları, yani kale surları keskin nişancı için bence çok iyi değil. Çünkü çok açık hedefsiz. Açık hedefsiniz yani. Şuraya inmiştik. Şimdi şu karşı tarafa inelim arkadaşlar. Şöyle. Ve şurada aslında korunaklı bir bölge var. Şöyle hızlanabiliriz. Evet. Şuraya indim arkadaşlar. Ee, şöyle bakıyorum. Burada. Evet, şurası korunaklı bir bölge arkadaşlar, gördüğünüz. Evet, şurada da bir keskin nişancı var. Zıplayıp duruyor. Dostum öyle zıpladığın sürece evet, onu vurduk arkadaşlar. Çekirge bir, iki ve üç misali. <laughs> Onu vurmayı başardık. Evet, onu da vurduk arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz e, evet, yanımıza bir arkadaşımız inmiş. Haberimiz olmadan bizi vurdu. Hemen hızlı bir şekilde iniyoruz. Bu sefer farklı bir noktaya ineceğim arkadaşlar. Şuraya inmeyi deneyeceğim ama yetişebilecek miyiz? Yetiş, yetişemeyeceğiz gibi. Evet, yetişemeyeceğiz. Neyse, yere ineceğiz arkadaşlar. Hemen şurada bizi vuran arkadaşımızı acaba görebilir miyiz buradan? Göremeyiz. Buradan hemen yakın çatış, yakın temasa gireceğim arkadaşlar. Evet. Yine vurmayı başardılar bize. Ya şöyle hızlı bir şekilde oyun alanına dalıyoruz.
Aslında e, oyunda şöyle bir şey, aslında oyunda yani e, yaşam enerjisi mantığı biraz daha fazla olabilirdi. Yani tek vuruşa değil de e, birkaç vuruşa gidebilirdi aslında. Evet, şuraya bir arkadaşımız indi. Açık hedef şu an. Evet. Arkadaşlar şu anda her tarafımıza paraşütle iniyorlar. Evet. Hayır. Ya görüyorsunuz arkadaşlar, yaşam enerjisi çok az kaldı arkadaşımızın. Ama beni vurmayı başardı. Hızlı bir şekilde arkadaşlar ineceğim oraya. Ve şurada arkadaşımız. Evet. Bizi vuran arkadaşımızı gelip intikamımızı aldık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi şurada bir keskin nişancı görmüştüm biraz önce. Çatılardan birindeydi arkadaşlar. Şu arka çatıya indi. Onu buradan görebilirsem indireceğim. Ama sanırım benden önce biri indirmiş onu. Evet, onu indirmeyi başardık. Biraz önceki arkadaşımız da sanırım. Evet. <laughs> Hızlı koşu yaparken vurulduk arkadaşlar. Şuradan atlayalım. Evet, şurada bir keskin nişancı arkadaşımız var. Hop. Evet dostum, hızlı olacaksın. Beklemeyeceksin. Beklediğin an seni vururlar. Evet, bu arkadaşımızı da vurduk. Biraz önce bizi vuran kişi sanırım. Evet. Yakın çatışmaya girdik ama başarılı olamadık. Şurada hızlı bir şekilde tekrar atlayacağım arkadaşlar. Oyun şeyine gelirsek gayet e, güzel. Yani hızlı bir şekilde oyuna dahil olabiliyorsunuz. E, oyun alanı oynanış açısından gayet yeterli. E, yani çok büyük değil. Çok fazla aramıyorsunuz birbirinizi. E, bence gayet dengeli bir oyun yani. Oynanılabilir arkadaşlar. Eğlenceli buldum ben açıkçası. Oynamanızı tavsiye ederim. Ve şuranın içinde arkadaşlar biraz önce birini gördüm. O ateş ettim ama Evet, bu arkadaşımız mı? Hayır. Evet, bu arkadaşımız arkadaşlar. Kendine güzel bir yer edinmiş orada ama onu indirmeyi başardı. Başka bir arkadaşımız vurmayı başardı. Şöyle şuraya iniş yapacağım arkadaşlar. Yani bu şöyle ortaya çok atlamanın mantığı yok arkadaşlar bu oyunlarda. Yani bu tür oyunlarda. Ah, yanlış silah aldık. Yakın temas silahını almışız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz onu vurdum. Yani bilmiyorum farkına varabildiniz mi ama şu, son anda vurdum onu. Evet, bir arkadaşımız da burada. Gel hadi. Neyse, çok fazla yerimde durmak istemiyorum. Evet. Ha, bir arkadaşlar bir keskin nişancı çatıya indiğini gördüm. Evet, şurada şöyle kendime bir yer edindim arkadaşlar. Evet, şurada biri var. Evet, benden önce biri davranıp onu vurdu. Keskin nişancıların da avcısı benim arkadaşlar. <laughs> Evet. Güle güle dostum. Seni vurdum. Seni vurdum. Evet. Onu da vurduk. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Gayet başarılıyız. Ee, keskin nişancı olayında. Evet, bu arkadaşımızı da vurduk. Şu anda harika gidiyor. Evet. Şu anda bir arkamıza iniş yaptı. Büyük ihtimalle bu bizi gördü arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Onu biz mi vurduk? Pek farkına varamadım ama e, başkası da vurmuş olabilir. Biz de vurmuş olabiliriz ama onu vurduk. Evet arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Evet, onu da vurduk. Arkadaşlar şu an gayet iyi gidiyoruz. Ee, yani iyi gittiğimizi düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne dersiniz? Evet, son anda kurtuldular. Biri ateş etti bana. Evet, bu arkadaşımız ateş etti ama onu onu vurduk arkadaşlar. Arkadaşımız, biraz önceki arkadaşımız sanırım kafayı bize takmış durumda. Sürekli üzerime oynuyor ama geldiğine pişman ediyorum onu gördüğünüz gibi. Evet, şunu da biz vurduk. Evet, başkası da bizi vurdu.
Evet arkadaşlar, oyun bu şekilde. Ee, ben oyunu beğendim açıkçası. Oyuncu sayısı da gayet güzel. Hani sıkılmıyorsunuz. Oyuncu e, sayısı da gayet yeterli. Ee, bunun bu birinci bölümdü. İkinci bölümünü de sizler için çekeceğim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bana bugün bana katıldığınız için size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bir başka Roblox oyununda görüşmek üzere. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, arkadaşlar sizden bir ricam, bunu da eklemek istiyorum. Eğer videolarımı izliyorsanız, beğeniyorsanız lütfen videolara beğeni atmanızı rica ederim. Ee, eğer dilerseniz de abone de olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, şimdilik hoşça kalın.